Herkese merhabalar. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Herkesin sevip seçtiği güzeller güzeli oyuncumuz Ebru Şahin'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Hercai ile reytingleri alt üst eden oyuncumuzdan yeni görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Hercai'nin parlayan yıldızı oyunculuktaki başarısıyla yeni diziye transfer olundu. Destan dizisiyle ekranlara geri dönen Ebru Şahin'i buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Yepyeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.